Ebu Muaviye Muhammed bin Hazım şöyle der. Diyor ki El-Ameş Ebu Salih'ten rivayet etti. Dedi ki müminlerin emiri Harun er-Reşid'e hadis okuyordum. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Değişimde Harun Reşid efendim Mevlam Allah Azze ve Celle salat ve selam etsin ona diyordu. Yani çok saygı duyuyordu hadislere Harun Reşid. Sonra ben dedim ki Adem ile Musa karşılaştı dedim. Hadisini söyleyince Harun Reşid'in amcası dedi ki ey Ebu Muaviye, nerede karşılaştılar? Alaycı bir tavırla, dikkat edin. Yani Adem ile Musa nerede karşılaştı deyince Harun Reşid bundan dolayı çok öfkelendi ve dedi ki sen hadise itiraz mı ediyorsun dedi. Bana dedi sergiyi ve kılıcımı getirin dedi. Hazırlayın dedi. Adamın boynunu vuracak adam amcası. Dikkat edin buraya. İnsanlar kalkıp hemen ona şefaatçi oldular. Aracılık ettiler. Dediler ki yapma etme. Hayır dedi, bu zındıktır dedi. O an öldürecek. Aracılık edenler onu sakinleştirdi. Onu zindana attı. Hapsedilmesini söyledi. Sonra dedi ki bana bu fikirleri kimden öğrendiğini söyleyinceye kadar o zindandan çıkmayacak dedi. Amcası dedi ki ya vallahi ben kimseden öğrenmedim. Öyle gelişi güzel söyledim. Dedi, dedi, dedi. Vallahi Allah'tan bağışlanma dilerim. Beni affet dedi. Hata yaptım dedi. Kusur işledim dedi. Harun Reşit ancak o şekilde onu affetti. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu meseleye gönül veren, gerçekten hadise gönül veren, hadisleri seven, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle yaşayan insanların Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine taan etmesi gibi veya taan edenlerle oturması gibi bir şey söz konusu olamaz. Harun Reşit gibi bir adam amcasına bile tahammül etmiyor. Adam belki bizim yanımızda böyle bir şey dese belki biz çok ciddiye bile almayız. Ama Harun Reşit onun soruşundan, yaptıklarından rahatsız olduğu için hemen kılıcını istiyor. Çünkü Harun Reşit böyle adamların direkt kafasını uçuruyordu. Çünkü bunlar zındıktır, kafirdir diyorlardı. O sebepten dolayı kardeşler bizim böyle bir selefimiz vardı. Selefimiz bu insanlara zerre kadar tahammül etmezlerdi. Bizim bugün tekfir edeceğimiz birinci nokta sünnet inkarcılığı. Sünnet inkarcılığı. Birinci nokta burasıdır ha. Yoksa birinci nokta oy vermek, tağuta muhakeme şu bu değildir. Birinci nokta sünnet inkarcılarıdır. Sünnet inkarcılarını tekfir etmeyen ve kendine tevhid ehliyim diyen insanlar gitsinler tevhidlerini bir daha gözden geçirsinler. Evet, onlar tevhid ehli olabilirler kendilerine göre ama mutezili olan tevhid ehli olurlar. Yoksa selefi olan, ehli sünnet olan, ehli hadis olan Tevhid ehlinden olamazlar. Çünkü Mutezile kendilerine tevhid ehli diyorlardı.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.